Kanka sınav kolaydı bence. Hayır, Fanta'ydı. Nasıl da delirtiyorum onu. Ay sınavın nasıl geçti? Yani benim de iyi yani. Ama bence sorular zordu. Kanka ne yapıyorsun? Telefonla konuşuyorum, görmüyor musun? Sizin telefon konuşuyor mu? Kapat kapat, ben seni sonra arayacağım. Ya kanka biraz bozuk param var mı? Hayır, az önce hepsini tamir ettirdim. Aferin, iyi yapmışsın. Şşt, kanka. Şşt, sus. Neden susayım? Az önce elektrik faturasını yatırdım. Uyanacak şimdi. <laughs> Ay. Çok şakacıyım. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Soğuk Espriler Günü 3'ü çektik. Ben bu seriyi çok seviyorum ve devam ettirmeyi düşünüyorum. Neyse, umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Hoşçakalın.